Nasıldı? Çok iyi. Arkadaşlar hepinize selamlar. Arkamda gördüğünüz üzere daha önce kanalımızda görmediğiniz bir araba var. Arkamda arkadaşlar Range Rover Sport var. Yine İstanbul'dayız, Pendik'teyiz. üç sıfır V altı H S modeli, yedi yüz Newton metre torka sahip, üç yüz altı beygirde gücü var arkadaşlar. Bu arabanın performansını olabildiğince İstanbul şartlarını sizlere göstermeye çalışacağım. Umarım video hoşunuza gider. Umarım videoyu beğenirsiniz. iki bin on üç model, on dört çıkışlı. O yıllarda sizlere neler sunuyordu onları göstereceğim. Videoya başlayalım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abi karnım aç, o yüzden konuşamıyorum. Su bile içmedim ya. Bir tane su almadınız ya. Evet, Range Rover'ı incelemeye başlayalım. Öncelikle anahtarını göstereyim sizlere. Her araçta olduğu gibi. Bakın arkadaşlar şöyle Range Rover yazılarını göreceksiniz. Aynı şekilde aydınlatmalarınızı da buradan kontrol edebiliyorsunuz. Burada xenon farlar kullanılmış. iki bin on üç yıllarında böyle led farlar çok mümkün değildi. Opsiyonlu bir araç. Bu aracın üzerinde yirmi bir inç jantlarımız bulunuyor. Üzerine altı pistonlu bir Brembo frenlerimiz var. Özellikle bu detaylar çok güzel. Yani bu araba e, sport hissiyatını tamamen veriyor. Ekstra olarak bu arabanın aktarma organları da diğer Range Rover'lardan farklı. Bu sayede yüksek hızlarda bu araba stabil halde gidebiliyor. Normalde bir S U V aldığınızda, Jeep aldığınızda yüksek hızlarda gezinme yapar yolda. Bu araçta öyle bir durum yok. Zaten e, elektrikli süspansiyonlarımız bulunuyor. En dibe indirip en yükseğe kaldırabiliyorsunuz. Onu da ben sizlere videonun detaylarında göstereceğim. Bakın süspansiyon sistemini de buradan net görebilirsiniz. Alüminyumlar mükemmel duruyor. Çok hoş. Ön tarafta şöyle Amerikan park görünümlerimiz var. Aslında bunlar ilk aldığında böyle opsiyon olarak alabiliyordunuz bu tarz detayları. İşte siyah piyano bilek detaylar gayet güzel duruyor. Bakımları yeni yapılmış bir araç. yedi yüz Newton metre torku ilk kalkışta sizlere tattırmaya çalışacağım. Ön tarafta durumlar bu şekilde. Araç aşırı derecede cüsseli duruyor, onu söyleyeyim. Trafikte çoğu araçtan yukarıdasınız. Ee, o hissiyat, o sürüşün verdiği sizlere hissiyat çok farklı. Aslında Range Rover sürücüleri de genelde onu istiyor. Yani trafikte rahat kullanmak ve trafikten farklı olmak istiyor, ayrışmak istiyor. Bu araba o hissi kesinlikle sağlıyor. Bunun tabii ki şimdi sport modelini inceliyoruz. Aynı şekilde Vogue modelleri de var. Sport biraz daha adı üzerinde. Sportif model Vogue modelini alırsanız biraz daha ağır bir görüntüye sahip olduğunu göreceksiniz. Bu arada lastik ebatlarımız da iki yüz yetmiş beş kırk beş yirmi bir inç olarak konumlandırılmış. Yan tarafta şöyle Range Rover yazısını göreceksiniz. Çok sade bir tasarım aslında. Hani böyle çok fazla girintisi çıkıntısı olan bir tasarım değil. Ama bu tasarım da eskimiyor. Yani böyle bir arabaya sahip olduğunuzda yıllar sonra dahi sanki yeni bir araca biniyormuş gibi hissedebiliyorsunuz. Bunları zaten şöyle bir durum da var. E, ilerleyen zamanda mesela kitleri çıkıyor. O kitler sayesinde yeni modelleri çevirebiliyorsunuz. Bazı gördüğünüz yoldaki araçlar arkadaşlar aslına bakarsanız iki bin on üç ama iki bin on dokuz, iki bin on sekizde çevrilmiş araçlar olabiliyor, bilginiz olsun. Dönüştürülen çok fazla araç var bu şekilde. Şöyle tabii ki elektrikli bagajımız var bu araçta olması gerektiği gibi. Basılı tutuyorsunuz ve açılıyor. Şöyle sizlere hacmini de göstereyim. Aynı şekilde yazacağım hacmini de. Ya tam bir uzun yol arabası, onu söyleyeyim. Yani kullanıp içinde bindiğim anda, kullanmaya başladığım anda dedim ki bu araba tam bir uzun yol arabası. Tabii bir de e, cadde arabası, onu da söyleyeyim sizlere. Yani caddede bu arabayla turlamak çok hoş olacaktır. Özellikle Serdivan'da. Yani ileride inşallah böyle arabalara sahip oluruz. Yalıtımları görüyorsunuz. Tamamen her yer kapalı halde. Mükemmel. Tamamen yalıtımlardan oluşuyor. Çok hoş duruyor.
Şöyle tamamen kapatalım. Burada alüminyumlar parlak parlak gayet güzel duruyor. Şurada on iki volt çıkışımız da var. Buzdolabınızı koyup bu arabayla gayet keyifli sürüş yapabilirsiniz. Bakın hoparlörler görüyorsunuz. Bu hoparlörler Meridian ses sistemlerinden oluşuyor. Meridian ses sisteminde ben sizlere içeride değineceğim. beş kişilik bir alana sahip. Aslında dört kişi bu arabada çok daha keyifli bir sürüş yapabiliyor. Çünkü orta bölüm aynı S-Class'lardaki gibi indiriyorsunuz ve size ayrı bir alan sağlıyor. Aslına bakarsanız dışarıda çok fazla detay olan bir araba değil. Yani evet, sportif karakteri var, sportif bir görüntüsü var. Ee, ama dışarıdaki çizgiler olsun, donanımlar olsun iki bin on üç yılında olduğu için aşırı derecede böyle e, dikkat çekici şeyler değil. Bu arabanın bir ağırlığı var. Bu arabanın Range Rover oluşu e, kendini gösteriyor. Zaten o yüzden satıyor başta da söylediğim gibi. Şimdi burada sileceğimiz saklanmış durumda. Şöyle sileceği de alt tarafta gizli bir şekilde görebilirsiniz. Güzel. Çift çıkış egzozlarımız var. V altı motorumuzdan geliyor. Ben alt takımı da göstereyim sizlere. Bakın egzozun bağlantıları. Elbette ki bağımsız bir süspansiyonumuz bulunuyor. Üzerine dört çeker çekiş sistemimiz de var. Şimdi arkadaşlar motor bölümünde göstermemiz lazım bu araçta. üç sıfır bir motorumuz var ve V altı, onu görmeniz gerekiyor. Şöyle beraber açalım bakalım. Süspansiyonlu bir yapımız var. Burayı daha önce fare mare mi kemirmiş acaba ya? Motor bölümümüz burada gördüğünüz üzere. Daha öncesinde yakın zamanda bakımları yapıldı. Çift turbo birden değişti bu arabada, bilginiz olsun. Ee, yüksek miktarlarda ücretler harcanarak yapıldı. Range Rover'larda böyle bir durum var. Yani biraz bakımları sık geliyor. Beklemediğiniz anlarda bakımları gelebiliyor. Süspansiyonlarımızın bakın bağlantılarını buradan görebilirsiniz. Hemen süspansiyonlara giden kablolar burada bulunuyor. Akümüz tabii ki arka bölümde olduğu için akünün sadece çıkışı buraya bırakılmış. Ben bu arabanın sizlere performansını tattırmak istiyorum. Asıl o detayların daha önemli olduğunu düşünüyorum. İçeriği de bir göstereyim. Performansını denemeye başlayalım. Bir anahtarsız girişimiz var aracımızda. Şöyle basamağımız var. Basamak kapanmıyor. Aslında bunun elektrikli olmasını çok isterdim. Yeni modellerde elektrikli olarak, hareketli olarak e, basamak girip çıkabiliyor. Evet, şöyle içeri geçtiğimizde farların açık olduğunu göreceğiz. Bunu ben otomatiğe alayım. Şöyle marşa basalım öncelikle bir. Motorumuz sıcak. Derinlerden bir ses alıyoruz. Çok az ses geliyor ama arkadaşlar. Yani böyle daha gürültülü bir ses bekliyorsunuz ama içeride ne hissediyorsunuz biliyor musunuz? O motorun sarsıntısını, içerideki o gücünü rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Burada kapılarımıza baktığımızda malzeme kalitesinden de bahsetmek istiyorum aslında bakarsanız. Şöyle yumuşacık deriler var. Yumuş yumuş. Buralardan aynı şekilde o deriler devam ediyor. Burada hafızalı koltuklarımızın görüyorsunuz kayıtları. Ceplerimiz gayet güzel. Buralar sert. Buraların da yumuşak olmasını beklerdim. Bu Range Rover'ın daha böyle bir premium gösterirdi. Ancak yukarılar zaten özellikle sizin yani temas ettiğiniz yerler, özellikle Range Rover'da şöyle kullanmak çok keyifli oluyor. Yani buraya kolunuzu çoğu arabada koyamazsınız. Bunda e, yukarıda oturduğunuz için oturma pozisyonu çok farklı. Onu ben sürüşte sizlere anlatacağım. Bu sefer GoPro'mu unutmadım.
Çok daha güzel anlayacaksınız o şekilde. Arkadaşlar burada içeride gayet güzel bir görüntümüz var. Şimdi yerleşim mükemmel, onu söyleyeyim ama şimdi teknoloji eski, iki bin on üç olduğu için tabii ekranlar biraz daha böyle netlik anlamında daha zayıf. İşte buradaki ekranımız biraz daha yavaş. E, haliyle o yılların gerektirdiği, gerektirdiği şekilde ama nedir? Her istediğiniz var burada. Navigasyonunuzdan tutun da her istediğiniz sisteme ulaşabiliyorsunuz. Ses sistemine de bakacağız yoldayken. Klima sistemini de buradan kontrol edebiliyoruz. Ekstra bir de şöyle bir durum var. Bakın burada yükseklik ayarımız var. Bu yükseklik ayarıyla burada arabanın şu an en üstte olduğumuzu görüyorsunuz. Ayrıca ekstra olarak burada modlar da siz karda kullanmak istediğinizde, işte ormanlık bir alanda, çölde, bozuk yollarda ve hız yapmak istediğinizde tüm seçenekleri kendiniz seçiyorsunuz. Joystick bir vites kolumuz var. Bunlar neyle benziyor biliyor musunuz arkadaşlar? Jaguar'la benziyor ve B M W ile benziyor. E, bildiğiniz üzere Land Rover, Range Rover aslına bakarsanız B M W'nin, e, ortak olduğu markalardan biridir. Bilginiz olsun bu konuda da. Şimdi bu araç en üstte. Ben bunu en dibe alıp bir sizlere görüntü almak istiyorum. Evet arkadaşlar şöyle hareket edelim. Ama araba böyle eze eze gidiyor. Yani ciddi anlamda eze eze gidiyor. Wow, wow, wow. Ee, içiniz çekiliyor arkadaşlar. Bu hızlanmayla beraber içiniz kesinlikle çekiliyor. Efsane bir hızlanması var. Geri görüş kameramız bulunuyor. Ben bunu size anlı videosunu çekmek istiyorum ya. O kadar güzel bir arkaya yaslama yaptı ki. Şimdi aracı arkadaşlar indireceğim aşağıya doğru. En dibe indirmek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar şu anda araç en dip halde bu şekilde. Arkadaşlar şuradaki farka bakar mısınız ya? Efsane derecede indirdi arabayı. Ben çok seviyorum bu sistemleri. Çok keyif veriyor bana. Daha önce Touareg'de de yapmıştık bunu, hatırlarsanız.
Nasıldı? Çok iyi. Araba en dipteyken aşırı sekiyor. Bildiğin tofaş.
Sen zaten şurada kaçsın.
Şu an en, en dipte değil ki. Şu an yüksel, yükselmiş zaten araba.
Evet, ben bilerek yükselttim çünkü bu kadar gidilmez yani bu şekilde. Otobanda gider. Camlarımızı kapatalım. Biraz daha standart bir sürüşümüze geçelim arkadaşlar. Böyle bir kalkışlarını sizlere küçük görüntüler halinde göstermeye çalıştık. Şöyle ekranımızı kapatalım. Ekranımız dediğim gibi eski, eski yıllardan kalan bir ekran. Sürüşümüze şöyle bir başlayalım. Öncelikle sessiz bir motor. Bunu baştan söyleyeyim sizlere. Hemen alıp götürüyor. Ayrıca arkadaşlar pedal shift'lerle kullandığınızda da gayet keyifli bir şekilde bu arabayı kullanabiliyorsunuz.
Durmaya duruyor mu?
Tabii ki altı piston fren var. Aa, ekrandaki şu detay çok güzel işte ya. Şuna bayılıyorum. Böyle vitesleri büyük büyük gösterip geçerken mükemmel oluyor. Arkadaşlar bayır çıkarken <laughs> inerken herhangi bir şey hissetmiyorsunuz. Yani performans çok çok yükseklerde olduğu için gayet sizlere yeterli gelebiliyor bu. Anında yüz on yüz yirmilere çıkıyor ama e, hani bir S U V içinde olduğunuzu çok rahat bir şekilde hissediyorsunuz, onu söyleyeyim. Şu yönden gideyim. Şu an otobanda trafik de olabilir bu arada. Yani girsek çıkamayız diye de bir yandan korkuyorum. Ee, bu yön biraz daha sakin bir yön. Orhanlı'ydı galiba burası. Bu yönde biraz ilerleyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle sakin kullanırsak aracımızı yedi ve sekize atalım. bin beş yüz devir civarında yüz on yüz kilometre civarında ilerliyor arkadaşlar sekizinci viteste. Biraz sert bu araba ya. Şu an hangi moddayız? Şöyle otomatiğe alayım ben modu. Vitesimizi D'ye alalım.
Zaten onlar hepsi opsiyon. İşte biri start stop, biri de şey. Asıl opsiyon işte şunlar olsun.
Nedir o bakayım?
Bu bir de şu e, şunlar opsiyon. Hatta şu anki Türkiye'deki çoğu arabada şuradaki otomod yok.
Ha, bu arazi modları ekstra opsiyon olarak geçiyor. Mesela burada ne yazıyor? Low modu aldığımızda aa tamam, bu şey olarak geçiyor direkt ya.
Şanzımana basıyorsun.
L modu bu, bildiğimiz arazi aracına dönüşüyor bir anda. Bu zaten start stop dediğin gibi. E S P'mizi de buradan tamamen kapatabiliyoruz. E S P'yi komple kapatıyor mu peki? Ne diyor? D S C. Tabii işte her şeyi burada B M W gibi. D S C diyor mesela burada da aynı şekilde. Direksiyon ısıtmamız arkadaşlar direksiyonun üzerinde bulunuyor. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hemen açarak şöyle tek tuşla kocaman da bir tuş yapmışlar. Asıl şunu söylemek gerekirse hani çok sessiz bir araba değil bence. Aşırı derecede sessiz bir araba değil abi. Ben daha sessiz bekliyordum mesela. Arabada hafif bir titreşim var ama bu tabii büyük motordan kaynaklanıyor ve alt taraftan o şaftın geçtiğini hissediyorum. Hafif böyle bir titreşim yapıyor. Bence çok lüks lüks değil. Hani lüksiyat arıyorsan bir S gibi değil bu araba sonuçta. iki milyona belki eski model bir S alabilirsin. Ya bence bu arabanın neyi var biliyor musun? Ben e, evet offroad yetenekleri mükemmel. Onu biliyorum. Videolarını da çok fazla izledim. Hani ne kadar kişi bu arabayla İstanbul'da offroad yapıyor bilmiyorum ama ben kesinlikle daha tepeye vururdum bu arabayı. Ama bu arabanın asıl olayı imaj. Bence e, Land Rover bir imaj aracı. Range Rover bir imaj aracı.
Ee, ve tamamen de karşılıyor bunu yani. Trafikte kesinlikle böyle kendinizi iyi hissediyorsunuz. Arabayı kullanması aşırı derecede basit, onu da söyleyeyim. Köşenizi, sağınızı, solunuzu çok rahat görebiliyorsunuz. Aynalarınız aynı şekilde kocaman olmasına rağmen görüşünüzü engellemiyor. Ee, bunlar da güzel detaylar.
Oğuzhan komple deri bak, plastik falan değil ha.
Ya tabii ki canım. Yani gerçekleri bunlar.
Bak her yer deri.
Hı hı.
Bunları söyledin mi?
Söyledim tabii ki.
Mesela şu da opsiyon. Şu set mesela arkadaki bu set opsiyon.
Yani üç, dördüncü bölge klima artık. Yani üç, üçü de geçmiş orası.
Evet. Dördüncü bölge ısıtma hepsinde var ama bu bölge ayarları opsiyon.
Zaten beşinci boyut ahirete doğru yol alıyor. Oğuzhan'cığım nereye götürüyorsun beni? Sanki biliyormuş gibi.
Şimdi evet, ben buraları biliyorum aslında bakarsan ama çok bilmiyorum. Ee, oturma pozisyonu dediğim gibi mükemmel. Koltuklarımız yanlardan böyle çok sıkmıyor sizleri. Yani kilolu insanlar da bu arabayı kullanıyor.
Yedinci koltuk var.
Yok Nihat, yok. Yedinci koltuk yok Nihat.
Oğlum ben merak ediyorum, soruyorum. Sen çeksene videonu. Sana ne ya? Bu koltuk geriye gidiyor Enes.
Ee, şey şu ayarı yap.
Sen alacaksın galiba. Hani öyle bir soruyorsun ki.
Oh oh oh.
Ne oldu?
Bizim arkada keyifleri iyi.
Ya arka S-Class gibi abi. Ama, ama işin garibi şu an arkamdaki kırmızı Clio'lu hanımefendi beni darlıyor abi şu anda.
Şöyle bir baktım.
Yapma şöyle ya. Kadın bildiğin ezecek beni ya.
Bu video ciddi olacak dedin, herhalde en ciddiyetsiz video oldu.
Evet.
Çok yüksekte gidiyoruz ya.
Çok aşırı derece düşecekmiş gibi hissediyorum diyorum ya, hani o, o hissiyat var kesinlikle.
Enes.
Baksana Clio diyor ablamız. Bu arada Brembo frenlerimiz olduğum için de olduğu için de içim rahat. Bak abla makas attı vallahi. Evet Nihat anla bak hala oynuyor. Nihat, anlatmak istediğin bir şey var mı? Sen hadi konuş ki konuyu kapatayım, sonra ben kendim anlatmaya başlayayım.
Sen anlat aslanım, biz arabanın arkasında oturuyor, sen önünde oturuyor.
Ya büyük bir araba ama yolda konumlandırmak çok güzel. Şu an dip gaz yapmıyorum. Abi sert bir araba ama ya.
Sert sert.
Ya zemin çok bozuk Oğuzhan.
Abi sert araba. Yol modunu alayım. Belki daha konforlu hale gelir. Ha bu arada yol modunu aldığımda kadranların rengi de değişti.
Ne yapıyorsun dayı, ne yapıyorsun?
Bakın arkadaşlar, şimdi şurada bir kalkış göstermek istiyorum sizlere. Hani o turbo lag'ını da biraz göstereceğim. Belki şu an sporta aldığımız için daha farklı olabilir. Yandaki Hyundai bizimle. Evet arkadaşlar, iki bin beş yüz devirden sonra tamamen arkaya yaslıyor. Gayet güzel bir hız. Ama bak şimdi iki bin devire kadar çok ölü ya. Yani böyle büyük motor niye bu kadar ölü? Aslında çift turbonun mantığı, yani biri alt devirleri doldurur, biri üst devirleri doldurur. Ağırlıktan da olabilir bu arada. iki bin, iki bin yüz elli kilogramdı ruhsatta yazan, daha fazladır arkadaşlar gerçek değeri. Ee, belki ağırlıktan dolayı o ilk andaki ivmeyi tam olarak yakalayamıyor olabilir. Ama iki bin deviri doldurduktan sonra mükemmel hızlanıyor. Yani bu launch kontrol yapsak bu arabayla efsane derecede hızlanacak, öyle söyleyeyim. Meridian'de şu anda biraz basları alt, arttıracağım ama. Bakalım şuna. Sesimizi arttıralım. Subwoofer var zaten ayrıca. Subwoofer da full. Yani siz biraz bas sevmiyorsunuz galiba.
Yani
Ee, tamam.
Still running on Christmas Day.
Abi şimdi oldu işte. İçini titretiyor adamın ya.
Abi çok iyi.
Adamın içini titretiyor.
Fulleyince.
Evet yani baslar özellikle biraz kısıkmıştı o yüzden ama Meridian mükemmelmiş ya. Çok hoşuma gitti. Bozulmuyor ya.
Bozulmuyor ya. Hiç bozulmuyor.
Acayip bir şey ya. Bozulmuyor. Böyle bir gaza basalım bakayım. Bu şimdi kaptırdıkça hızlanır arkadaşlar. Yani hızlandıkça çok daha iyi gitmeye başlar. Çünkü ağırlık var üzerinde aracın. O ağırlığı kaybettikçe mükemmel bir şey gitmeye başlar. Zaten buradan sonrası bayır, basmanın da pek anlamı yok. Ama şuna bakabiliriz. Mesela sekizinci viteste şöyle bir viraja giriyoruz. Telefonum gitti aşağıya. Ama
<laughs> Sen Gürkan gidiyordu aşağı. <laughs>
şimdi oturma pozisyonu da hani bir spor araba gibi değil, onu söyleyeyim. Yani o yüzden de her an düşecekmiş gibi hissediyorsun.
Kork korkutuyor abi.
Korku. <laughs>
Gürkan iki el, iki kol, iki ayak bastı.
Ama yere basışı mükemmel, onu söyleyeyim. Yani
Sana bir şey diyeyim mi? Daha sırtım koltuktan kalkmadı. Oğuzhan sen oradan gazı bırakana kadar sırtı bırakmıyor koltuktan.
basış. Heh. Bırakmıyor. Evet abi. Ee, çok farklı bir hissiyat var arabada, o bir kesin yani. Bir de yani şey çok güzel. Pedal shift'ler o kadar güzel çalışıyor ki dokunduğun anda. Bir de arkadaşlar bunlarda tork konvertörlü bir şanzıman var. Yani sağlam bir şanzıman. Belki de arabanın en sağlam yeri şanzıman olabilir. Enes, burada direkt U yapabileceğim bir yer var mı?
Kaldırımdan geçebilirsin karşıya.
Aslında çok mantıklı.
Ya bazen çok kitabın ortasından konuşuyorsun yani.
Kitabın ortası, evet. Belki de kitapla alakası yok bence ama
Yani ama ortasını buluyor bir şekilde. İyi konuşuyor yani.
ses sistemi çok hoşuma gitti.
Sesleme en güzel şey sesleme olabilir abi. Bilmiyorum.
Aynen.
Çok hoşuma gitti benim.
Aynen öyle. bir altı motor olsun, şu ses sistemi olsun.
Yani harikaydı ya.
Evet.
Sinema gibi içerisi.
Bak, araba iki binden sonra ciddi söylüyorum çok farklı bir karaktere.
Çıldırıyor ya.
Evet, çok farklı bir karaktere bürünüyor.
Oğuzhan bu arabalarda özellik geldi diyorlar.
Bak. Bak şimdi. iki binden sonra alıp götürüyor. Ne özelliği geldi?
Sol tarafa sinyal kolu gelmiş iki bin on üçte.
Verdim sinyalimi. Görmedin mi sen?
He, verdim sinyali.
Sen gözünden kaçmış galiba. Arkadaşlar yani İstanbul koşullarında çok fazla anlatabileceğimiz bir durum maalesef yok bu araçta. Range Rover'dan anlatabileceklerim bu şekildeydi. Aslına bakarsanız dediğim gibi şimdi mesela Volvo X C doksan'la bunun yan yana koyun. Boyutları benziyor. Ha, ikisini kıyasladığımızda nedir? Sertlikleri aynı. X C doksan da sert bir arabaydı, onu söyleyeyim ama şimdi burada e, Range Rover'ın genişliği çok farklı. Yani daha çok çok daha geniş duruyor. X C doksan daha dar bir araba. O bir kesin. Bunun zaten performansı e, konuşulamaz daha iyi. Mükemmel performanslar üç sıfır V altı motordan dolayı gelen. Bence ses yalıtımları benzerdir. Bu arabanın yalıtımını ben böyle aşık olmadım. Yalıtımını daha iyi beklerdim mesela. Onu söyleyeyim baştan. E tabi bir de yirmi bir inç jantlarımız olduğu için e, hafiften de bir sertliğimiz var. Bu bir gerçek.
Ee, beni burada etkileyen ses sistemi mükemmel oldu. Çekiş sistemi mükemmel oldu. Yani iki bin devirden sonra çok iyi bir şekilde hızlanıyor. Ama iki bin devire kadar niyeyse e, böyle turbo lakını çok net net hissediyorsunuz. Yani aşırı derecede hissediyorsunuz. Bu kadar hissedeceğimi düşünmezdim. E, yakıtın değerinde de bence Enes bunu sakin kullansan çok fazla yakmaz bu arabaya. Sanki
on beşin altında hiç düşüremedik biz.
çok güzel. on beşin altına hiç düşmüyor değil mi? Vay be.
Oğuzhan dört buçuklu Adapazarı'ndan geldi. Yarım saat şurada direksiyona kafasını vurdu.
Genel itibariyle arabanın verdiği imaj. Ben çok severim abi. Gösterişi seven bir insanım. Bu benim için mükemmel bir araba.
Bu arabalara hevesim vardı da baba çok yüksek ya. Ben korkarım oğlum yüksekte.
Ya sen korkuyorsan ha buradan indiriyorsun abi. Bak hıza bak, indirme hızına bak. Clio ile aynı seviyeye geleceğiz, az kaldı.
Oy nasıl bıraktı kendini?
Arabanın motor hacmi büyük olunca tabii devir de altta çalışıyor. Yani sıfır nokta beş neredeyse. Şey beş yüz devirde çalışıyor neredeyse. Bunun sesi
Abi?
Bu şey, direksiyon.
elektrikli direksiyon. Yok bunu bari bil Allah aşkına.
Kanki yani bunları kestik koyma videoya da.
Ben koydum bile şu anda.
Nasıl elektrikli direksiyon ya?
Ya nasıl nasıl oğlum, hayatınızda ilk kez görmüyorsunuz herhalde. Ha, elektrikli direksiyon işte.
Biraz saçma yapmışlar. Oğuzhan orada onun ne?
Genelde solda olur ama bu şimdi İngiliz arabası ya. Çoğunun direksiyon sağda oluyor. O yüzden bunları bilin artık. Düşünün bunları.
Ben de ondan zaten anlamadım ilk başta.
Enes bile mesaj verdi. İngiliz şarkısı açtı adam. Evet, bugün çok garip videolar oluyor ama inşallah kötü yorumlar yapmazsınız arkadaşlar. Range Rover'a herhangi bir saygısızlığımız olmadı. Yanlış anlamayın. Arkadaşlar bu arada yakıt değerlerini de görüyorsunuz. on üç nokta dokuz litre olarak bu sürüşümüz olmuş. Aslına bakarsanız çok da dengeli bir sürüş yapmamıştık. Evet arkadaşlar bakın, son olarak artık aracımızı park ederken şunu da göstereyim ben sizlere. dört çarpı dört sistemini burada da aynı şekilde izleyebiliyorsunuz. Bakın direksiyonun dönüş çapını da aynı şekilde, direksiyonun konumunu da gösteriyor sizlere. Bu da güzel detay. Aynı şekilde arkayı ve ortayı da kilitleyebiliyorsunuz. Ya bu araba hem arazide hem de yollarda rahatlıkla kullanabileceğiniz mükemmel bir araba. Videomuzu burada tamamlıyoruz. Biraz böyle e, standart dışı bir video olmuş olabilir. Onu söyleyeyim ben sizlere. E, umarım rahatsız olmamışsınızdır görüşmelerden, konuşmalardan. E, biz keyif alarak çektik. Sizler de umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Enes teşekkür ederim sana da. Aracınız çok güzel maşallah. Görüşürüz. İyi mi tutuyor Gürkan? Görüntü iyi mi?
Ben yorum yapamam Nihat abimize.
Yapıyorsa doğrudur. Evet Oğuzhan abi.
Evet. Arkamda Range Rover. Ee, oğlum kamerayı yapma. Sen dikkatini bozmayacak. Sen gülmek yasak sana.
Tamam Oğuzhan Bey.
Evet. Ne oluyor ya? Ya aracın dışarıdan inişini göstermen gerekiyor. Beni değil.
Abi burayı çekecektim ya.
Oğuzhan arabayı zor zapt ediyor, ben sana söyleyeyim.
Nihat o gürültü yapmazsam şimdilik. Teşekkür ederim. Hayır, daha da fazla gürültü yapmaya başladı. Efendim.
Şuna baksana, oturuşu değişti. İmajda.
Evet yani.
<clears throat> Golf'ten başka arabaya binmek ki ne yapayım?
Oturacağım giderken.
Ne?
Sen çekimini yap, sana ne?
Ya şu
Abi ben böyle çekim yapamam.
yara, yaramaz çocuklar var ya, her şeye basıyor böyle, onlar gibi.
Şartlarım çok kötü.
<laughs>
Sürekli kapıları kilitliyor arkadaşımız.
O çok
İyiymiş ya.
Ya neyi abi, kapı kilitleniyor en fazla bu yani hani.
Abi ne bileyim yani şimdi o, bur- buradan oraya uzanmak var, buradan oynamak var ya.
E senin çocuğun onu bozardı mesela arkada. Aa baba diye senin gibi aynı basardı böyle.
Onlar da iyisin Nihat.
Teşekkür ederim olsun.
Ya oğlum niye şımartıyorsunuz bu adamı?
Teşekkür ederim. Sanki şımarsın biraz hak ediyor ya.
Hadi şu şurada o dönüş yap aslanım hadi. Sen işine bak. Senin işin bitti lan, ön camda rezidans var.
Ya bir zahmet olsun, Ford Tourneo da var ya.
Söyledin mi? Yok. Ben hatırlatma için dedim. Sonra arabadan inince deme bana hatırlat. Oğuzhan Bey.
Tamam Nihat Bey, teşekkür ederim.
Oğuzhan Bey.
<laughs> Nihat bununla ihaleye gidilir değil mi?
Tam, tam ihale arabası, şöyle camı açacağım.
Yani bununla her türlü ihaleye girersin. Aynen.
Hiç içeri girmeyeceksin. Buradan ihaleye katılacaksın.
Arkada oturacak abi. Biz önde korumalar. Nihat Başkan fabrikaya açılışa gidiyor. Kendi fabrikasına ama. Öyle arkada oturacak işte.